Yerden yüksekliği yirmi metre bölü saniye olan bir drone yer çekiminin sabit kabul edildiği ve hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda düşey yukarıya doğru on metre bölü saniye hızla hareket ederken içindeki paketi düşey aşağı doğru on metre bölü saniye hızla atıyor. Aynı anda doğudan batıya doğru on beş metre bölü saniye hızla hareket eden otonom teslim robotu paketi yakalayarak teslimatı başarıyla gerçekleştiriyor. Buna göre drone ile robot arasındaki yatay L uzaklığı kaç metredir diye sorulmuş. Drone'a baktığımızda drone yukarıya doğru on metre bölü saniye sabit hızla giderken aşağı yönde de ne yapmış? Paketi on metre bölü saniye hızla atmış. Yani yere göre hızına baktığımızda paket ne yapacak? Yani bağlı hızına baktığımızda paket serbest düşme hareketi yapacak. Çünkü yukarı on aşağı on yerden bakan bir gözlemci paketin serbest düşme hareketi yaptığını görecek. Serbest düşme hareketinde yüksekliği veren bağıntımız neydi? bir bölü iki G T'nin karesiydi. Yüksekliğimiz yirmi metre, bir bölü iki, çekim ivmemiz on. Zamanı bulacağız buradan t kare dersek. Buradan on ile yirmiyi sadeleştirdim iki. Buradan t kare eşittir dört ve t eşittir iki saniyede paket ne yapar? Yere düşer. E, robotun paketi yakalayabilmesi için iki saniyede paketin düştüğü noktaya varması lazım. E, robot ne yapıyordu? Sabit hız hareketi yapıyordu. O zaman L uzaklığımız eşittir V çarpı T dersek. Buradan robotun hızı kaç? on beş. Kaç saniyede varması lazım? iki saniyede. Yani L uzaklığımızın ne olması lazım? otuz metre olması gerekir. Doğru cevabımız D seçeneği doğru seçenektir deriz.